Whiteout Survival oyunumuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şu anda gecenin ikisi, yarın Ramazan bayramı var. Ben hala video çekip editleyip onları düzenlemekle uğraşıyorum. Unutmayın ki başarı, sabır, çok çalışma ve öyle yani. <laughs> Yani başarılı olmak için usanmadan, yılmadan, e, izlenme sayınız az olsa dahi o sürekliliği hiç bozmadan devam etmek gerekiyor. Ve ben o başarının sonra zafere ereceğine inanıyorum. Hep beraberce. Bugünkü videomuzun konusu oldukça oyunla alakalı oldukça güzel güncellemeler gelecek önümüzdeki günlerde. Japonya'da yapılan bir toplantıda on altı Mart, hani on altı Mart iki bin yirmi dörtte yapılan bir toplantıda oldukça güzel duyurular var. Onlara bakacağız. Ben sürekli oyunun Facebook, resmi Facebook sayfasını takip ediyorum. Discord sunucusundan engellendiğim için. Kısaca bakalım abi şöyle. Gelecekteki gelişim yönlü ve planları nelerdir? Şu anda ekip şeflere daha fazla yeni ve heyecan verici oyun deneyimi sunmak için çok çalışıyor. Onaylanan içerikler şunlardır. Keşif ekibi tarafından keşfedilen ve kendi yeni üssünüzü özgürce inşa edebileceğiniz adanın açılması. Yani ada diye yeni bir harita açılacak. Orada kendi üssümüzü inşa edebileceğiz. Acaba koloni tarzı bir şey mi? Yani oraya bir üs kuracağız. Orada kaynakları farmlayıp ana köyümüze kaynak imkanı gibi bir şey mi sağlayacağız? Onunla ilgili herhangi bir görsel vardı. Görseli bulamadım. Onu ilerleyen günlerde öğreneceğiz abi. Adayı keşfedin diyor. Orada yeni bir üssünüzü özgürce inşa edebileceğiniz. İttifak üyelerinin ittifakın gücünü göstermek için günlük faaliyetler yoluyla puan toplayabilecekleri yeni ittifak yarışması. Bizlik. Bizlik olanlara bizlik diyeceğim abi. Eyaletler ve ittifakları yeniden canlandırmak için aktif olmayan sunucuların birleştirilmesi. Sunucu birleştirme geliyor. Gençler bayağı önemli yani. Yeni kahramanlar. Yeni kahraman tasarım görünümleri, kale görünümleri ve kahramanlar gibi gelecekteki eklemeler için herhangi bir plan var mı? Yani soru cevap olarak yapmışlar. Yeni kahramanlar ve görünüm tasarımları da dahil olmak üzere sürekli olarak yeni içerikleri sunmayı düşünüyoruz. Yani yeni kahramanlar gelecek. Gen sekiz, Gen dokuz gibi. Zaten biz onları aşağı yukarı tahmin edebiliyorduk. Yaklaştırırsam siz daha iyi görürsünüz. Gelecek için planlanan herhangi bir işbirliği etkinliği var mı? Kurulan planlar var ancak hala işbirlikleri için yön keşfetme sürecindeyiz. Oyuncuların favori anime ve mangaları varsa lütfen bize bildirin. Yani burada ne demek istediklerini anlamadım. Mesela herhangi bir işbirliği derken benimle işbirliği kurabilirsiniz. Whiteout Survival yetkilileri. Biliyorsunuz dört yüz yakın videom var. İşbirliğine hazırım. <laughs> Gelecekte sunucular arasında oyuncu etkileşimini ve iletişimi geliştirmek için herhangi bir planınız var mı? Sunucular arasında içerik ve etkileşimler gelecek için önemli unsurlar olarak öngörülmektedir. Hali hazırda başlamış olan eyalet transferi ve gelecekteki eyalet, eyalet birleştirilmesi de öngörülen sunucular arası içeriğe dayalı olarak geliştirilmektedir diyor. Yani bunlar dışında herhangi bir gelişme yok diyor aslında burada. Ama önümüzdeki süreçlerde bu, bu tarz yani eyaletleri canlı tutacak şeyler yapacaklar, çalışmalar yapacaklarmış. Lütfen eyalet transferi ve eyalet birleştirmenin zamanlaması ve içeriğini ilişkin spesifik ayrıntılar sağlayın diyor. Eyalet transferi, eyalet birleştirmesi için belirlenmiş bir başlangıç zamanı veya dönemi yoktur. Her sunucunun etkinlik seviyelerine ve etkinlik programlarına göre dinamik olarak ayarlıyoruz. Birlikte büyüyerek daha büyük buluşmalar yapmak için sabırsızlanıyorum. Whiteout Survival'daki siz şeflerin tüm güven ve desteği için minnettarız. Yani bunu şeyde sormuşlar. Oyuncular sormuş. Dur hemen bulayım gençler onu.
Şu tarz bir toplantı yapmışlar şeyle, oyunla alakalı. O toplantıda konuşuldu büyük ihtimal. Sesini kısalım. Sıkıntı çıkmasın. <laughs> Ulan beni niye davet etmediniz oğlum? Yani böyle bu tarz cosplay'li, cosplay'li. Şurada toplantı yapıyorlar işte, burada anlatıyorlar. Şurada. Yani önümüzdeki gelecek etkinlikleri, kahramanlar, şunlar bunları burada anlatıyorlardı. Onunla ilgili de bir video sızmış da burada göstermeyeyim şimdi. Telif melif bir şey gelir. Öyle yani dostlar. Yani bu haberin en vurucu tarafı sunucu birleştirmesinin gelmesi. Şöyle tekrardan göstereyim. Şu ada olayı. Ada olayı da oldukça önemli. Bakalım önümüzdeki en fazla on beş gün sonra hepsi de belli olur. Genelde bu duyurular olduktan on beş gün sonra on beş güne kalmıyor yani. Ben tek tek sizi takip edip videolarını çıkaracağım. Anlatacağım dostlar. Bununla ilgili bildiğiniz daha fazla bilgi varsa veya yorumlarınızı yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Bir sonraki Whiteout Survival oyunumuzda görüşmek üzere. Gitmeden bir tane paket alacaktım. Şu paket var ya şu. Güzel bir şeye benziyor. Şuradan e, parşömenleri seçip yukka yapacağım abi. Paket alayım, ondan sonra gideyim. Paketimizi nereden alıyorduk gençler? Dijip'ten alıyorduk. Hemen şuna abi iki dakika cukkalayayım. Tamam abi. Hemen yirmi lira kar ettim bakın gençler. Siz de Dijip'in üzerinden paketleri satın alarak yirmi lira kar edebilirsiniz. <laughs> Ya bu pakette. Daha büyük paketlerde üç bin, dört bin Ramazan paketi vardı. Orada üç bin liralık indirim var. Tamam gençler, paketimiz geldi. Hemen toplayalım abi bunu buradan. Size vereceğim pakette bu işte. Çekilişimiz olacak. Ayın yirmisi ile otuz arasında. yirmisinde başlayıp otuzunda bitecek. Bu paketi vereceğim. Pakette de şöyle alabilirsiniz abi. Cukka. Tamam. otuz dört, otuz dört, otuz dört. Aslında şunu da alsam olur ya. Alayım mı lan? Alayım lan. Oğlum o şefi sarı ekipmana basacağım. Ver abi. Ver abi. kırk lira da buradan kar ettik. altmış liralık karımız var şu anda. Dostlar. Ulan ondan sonra bir, bir paket daha bir mi acaba? yedi yüz doksan dokuz liralık paket mi geliyordu? Tamam, bu da geldi. Yok. elli bir tane buradan geldi abi. Güzel. Şu neymiş? Çerçeve mi? He, kalıcı çerçeve. Bak bu oldu, çok güzel oldu. Niye derseniz hemen göstereyim. Görünümler, e, çerçeveler. Nerede abi o? Şu. Birlik savunması yüzde iki diyor. Kullan diyorum. Tamam. Kuşanmasanız dahi kapat. Kuşanmasanız dahi bu çantanızda durduğunda yüzde iki artı yüzde iki savunma veriyor. Artı yüzde iki de bu veriyor yüzde dört. yüzde iki de bu veriyor yüzde altı. Yani her etkinlikte ne kadar çerçeve biriktirirseniz kalıcı bak. Mesela yüzde bir buçuk da bu veriyormuş. Şu var mesela, bunu, bunu da kullanalım. Bu üç günlük mü? Ha, üç günlükmüş lan bu. Neyse. Oğlum insan bir süresini yazar lan. <laughs> Kalıcı olanları alın, kullan deyip ama şey yapmayın, kuşanmayın. Neyse, lafı fazla uzatmayın. Hemen paketimiz geldi. Paketimizi alalım abi. Şu arkadaşa ben bir daha cukka yapmak istiyorum. Ver abi.
Oh cukka. altmış sekiz altmış sekiz yedi yüz doksan dokuz lira. Almayacağım abi. Yeter. Şeye, çekilişe bütçe kalmayacak lan, alalım. <laughs> Gençler umarım beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, kanalıma kesinlikle abone olmayı. Yani vaktiniz var ve beni de seviyorsanız bulunduğunuz herhangi bir Discord sunucusunda veya ittifakınızdaki chatte bu videonun linkini paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bir sonraki Whiteout Survival oyunumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.